Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte San Sebastian Cheesecake yapacağız. Buyurun yapılışına geçelim. Öncelikle labnemi ve şekerimi güzel bir şekilde krema haline gelene kadar çırpacağım çırpıcım ile. Şöyle şekerimi de ekliyorum. Bir su bardağı şekerimi. Tekrar ben e, malzemelerin ölçeklerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Şimdi bunu güzel bir şekilde çırpıyoruz. Şimdi ilk yumurtamı ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Şimdi ilk yumurtamızı güzel bir şekilde ekleyip çırptık. Şimdi ikinci yumurtamı ekliyorum. Bu aşama önemli. Yumurtaları tek tek çırpıyoruz. Şimdi ikinci yumurtamı da güzel bir şekilde çırpıyorum. Şimdi üçüncü yumurtamı da ekliyorum. Ve üçüncü yumurtamı da güzel bir şekilde çırpıyorum. Şimdi son olarak dördüncü yumurtamı da ekliyorum. Tekrar güzel bir şekilde çırpıyorum. Şimdi bir su bardağı kremamı ekliyorum. Şöyle bir kaşıktan yardım alacağım. Güzel bir şekilde çırpıyoruz. yüz gram da kaymağımı ekliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle krem peynirimi de ekliyorum. Yine bunun ölçüsünü de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bunu yerine beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ne tür peynirler kullanabileceğinizi yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Şöyle ekliyorum. Yine güzel bir şekilde çırpıyorum. Son olarak iki yemek kaşığı unumu da ekliyorum ve yine güzel bir şekilde çırpıyorum. Şimdi harcımızı yağlı kağıt serili borcamımızı güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi iki yüz derece fırınımızda yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Böyle üzeri kızarıncaya kadar çok güzel bir şekilde pişti gerçekten ve puf puf oldu. Lütfen kontrollü pişirin. Ben yirmi beş dakika pişirdim. Şimdi oda sıcaklığında soğumaya bekleyecek ve servis edeceğiz. Şimdi bu şekilde tatlımızı dilimledik. Şöyle arka kısmını göstereyim. Hafif kızarmış. Çok aşırı kızarmasına gerek yok zaten altının. Üzeri kızarsın yeterli. Şöyle sünger gibi iç kısmını göstereyim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.